İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz karelerle karşınızdayız. Başarılı ve ünlü oyuncularımızın en güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın.